G T A altı yıllardır bekleniyor. Her sızıntı, her görsel, her söylenti internette fırtına estiriyor. Ancak Rockstar Games uzun süren sessizliğini oyun severleri üzen bir haberle bozdu ve oyunun çıkış tarihini yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıya ertelendiğini duyurdu. İki gün sonra da oyunun hikayesini anlattığı yeni bir trailer videosu paylaştı. Peki iki bin yirmi beş beklentisi neden suya düştü? Gerçekten oyun yetişmediği için mi, yoksa başka bir strateji mi devrede? Gelin G T A altının iki bin yirmi altıya ertelenişinin perde arkasına birlikte bakalım. Ayrıca bir oyun neden ertelenir, buna biraz kafa yoralım. Bu sadece bir oyun gecikmesi değil, sektörün, beklentinin ve stratejilerin hikayesi. Rockstar ilk fragmanı Aralık iki bin yirmi üçte yayınladığında sektör iki bin yirmi beş sonuna odaklanmıştı. Ancak içeriden gelen bilgiler ışığında oyunun teknik anlamda henüz tam oynanabilir aşamada olmadığını söylemek mümkün. Rockstar'ın ofise dönüş baskısı, bazı içeriklerin yetişmemesi ve özellikle çevrimiçi modlarla ilgili sorunlar bu tarihin iki bin yirmi altıya çekilmesine neden olmuş olabilir. Ancak ertelemenin sebebi, e, tüm bu saydıklarımdan ziyade aslında bir fiyatlandırma stratejisi de olabilir. Ne demek istediğime birazdan geleceğiz. Öncelikle şunu söylemek lazım. Oyun dünyasında erteleme artık neredeyse kural haline geldi. Ama G T A altı gibi dev bir yapım söz konusu olduğunda her erteleme arkasında derin nedenler taşıyabilir. İlki teknik gerçeklik. Muhtemelen oyun henüz hazır değildi. G T A altının haritası devasa, yapay zeka sistemleri ve N P C davranışları üzerine radikal yenilikler geliştiriliyor. Bunların optimize edilmesi, test edilmesi ve çalışır hale getirilmesi zaman alıyor. G T A altı sadece bir oyun değil, milyar dolarlık bir proje. O yüzden işin fiyatlandırma boyutu da çok önemli. Oyun fiyatlarının tartışma konusu olduğu şu dönemde G T A altının fiyatı yetmiş seksen dolar civarında olacak muhtemelen. Bu yüzden beklentiyi yükseltip bu fiyata değer algısı oluşturmak gerekiyor. Bir de oyuncular hala altmış dolarlık oyun döneminden geliyor. Ancak şirketler oyun fiyatlarına zam yapmaya, seksen dolar seviyelerine çekmeye devam ediyor. Bu psikolojik eşik aşılmadan G T A altıyı çıkarmak riskli olabilir. Oyuncuların tepkisini azaltmak için sektör yavaş yavaş fiyatları yükseltiyor. Onlara bu yeni normali benimsetmeye çalışıyor. Diğer neden insani faktörler. Rockstar geçmişte aşırı yoğun ve uzun çalışma dönemleriyle eleştirildi. Bu sefer aynı hataları tekrarlamamak adına daha dikkatli davranıyor olabilir. Ayrıca pandemi sonrası hibrit çalışma modeli birçok stüdyoda verim sorunlarına yol açtı. Ofise dönüş baskısı bazı ekip üyeleriyle sorunlar yaşanmasına neden oldu. Son olarak bir stratejik nedenden daha bahsedilebilir. Yani zamanlamadan. iki bin yirmi beş sonu oyun sektörü için oldukça yoğun geçecekti. Yeni Call of Duty, muhtemel yeni konsol duyuruları ve diğer büyük yapımlar, bu ortam G T A altının parıltısını azaltma ihtimali vardı. Kısacası bir oyunun ertelenme sebepleri genellikle kaliteyi artırmak ve hataları en aza indirmekle ilgili. Stüdyolar Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi olumsuz örneklerin tekrarını istemiyor.
Bunun yanında yoğun mesai kültürünü azaltmak, yeni nesil grafik motorları ve donanımlarla tam uyum sağlamak da zaman alabiliyor. E son olarak e, pazarlama stratejileri ve lansman zamanlamaları da bu süreci doğrudan etkileyebiliyor. Bu sebeplerden dolayı her yıl birçok oyun erteleniyor ki mesela bu yıl şimdiden kırktan fazla oyun ertelendi bile. Ancak bazıları var ki yalnızca birkaç ay değil, neredeyse bir oyuncu kuşağını kapatıp bir yenisini açacak kadar uzun süre bekletiyor. Duke Nukem Forever bu konuda adeta bir efsane. Nisan bin dokuz yüz doksan yedide duyuruldu ama geliştirme süreci o kadar karmaşık ve çalkantılıydı ki iki bin on birde, yani on dört yıl sonra çıkabildi. Prey de benzer şekilde yıllarca geliştirme cehenneminde kaldı. İlk kez bin dokuz yüz doksan beşte duyuruldu ama nihai versiyonu tam on bir yıl sonra piyasaya çıktı. Ve Kien belki de en inanılmaz örnek. Game Boy Advance için geliştirilen bu fantezi oyunu tam yirmi iki yıl boyunca raflarda bekledi ve iki bin yirmi dörtte nihayet gün yüzü gördü. Ancak G T A altı ya da bu tarz büyük yapımlar için bu kadar uzun süreçlerin yaşanması mümkün değil. Ayrıca yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı tarihi de öylesine seçilmiş bir zaman değil. Bu tarih yaz tatiline ve okulların kapanma dönemine yakın. Yani genç kitle için ideal zamanlama. İkincisi, Rockstar Games'i bünyesinde barındıran Take-Two'nun mali yıl kapanışına birkaç hafta kala geliyor. Bu da şirketin iki bin yirmi altı mali raporunda G T A altı gelirini maksimum gösterebilmesini sağlıyor. Önümüzdeki Mayıs oyun dünyasında nispeten boş bir döneme denk geliyor. Ne yıl sonu çılgınlığı var ne de büyük yaz etkinlikleri başlamış. Rockstar tıpkı Red Dead Redemption ikide olduğu gibi kendi takvimini yaratmayı tercih ediyor. Fakat e, bu kadar uzun bir bekleyiş bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Mesela aşırı beklenti, e, ne kadar geç çıkarsa oyun o kadar efsanevi olmak zorunda hissediliyor. E, bu da hem oyuncuların hem eleştirmenlerin çıtasını yükseltiyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi örneklerde gördüğümüz gibi bu beklenti karşılanamadığında çok sert tepkiler geliyor. İkincisi teknolojik yarış. iki bin yirmi altıya kadar başka stüdyolar yeni teknolojilerle çıkış yapabilir. Unreal Engine beş tabanlı devasa projeler, yapay zeka ile şekillenen oyun sistemleri G T A altının yenilikçi tarafını gölgede bırakabilir. Rockstar'ın geç ama muhteşem stratejisi zaman zaman ters tepebilir. G T A altının iki bin yirmi altıya kalması Take-Two'nun mali dengelerini de etkiliyor. Hisse değerlerinde kısa süreli dalgalanmalar yaşandı. Şirketin iki bin yirmi beş kazanç beklentileri düşürüldü. Ancak uzun vadede doğru hazırlanmış bir G T A altı tüm kayıpları telafi edebilir. Aynı zamanda bu gecikme rakip firmalara alan açtı. Ubisoft, E A, hatta Sony gibi devler iki bin yirmi beşteki boşluğu değerlendirmek için planlarını hızlandırıyor. G T A altının iki bin yirmi altıya ertelenmesi bu stüdyolara nefes alma şansı sunuyor. Bu sadece bir oyun değil.
G T A altı milyonlarca oyuncu için e, nostalji, beklenti, kültür ve hikayenin devamı. Bu kadar uzun beklemek artık sadece zaman değil, psikolojik bir sınava dönüşüyor. İnsan zihni umutla yaşar ama aynı zamanda belirsizliği sevmez. G T A altının sürekli gecikmesi birçok oyuncunun ilgisini kaybetmesine neden olabilir. Öte yandan fragmanların kalitesi ve Rockstar'ın geçmiş başarıları hala büyük umut veriyor. G T A altı yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda çıkacak. Şimdilik bu kesin. Ama o gün geldiğinde bu oyun gerçekten tarih yazacak mı yoksa beklenti dağının altında mı kalacak? Bunu zaman gösterecek. Peki sizce bu tarih mantıklı mı? Erteleme doğru bir karar mıydı yoksa artık sabır kalmadı mı? Yorumlarda tartışalım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.